Merhaba, benim adım Бахыт Батырхан. Ben bu videoda осы yazında benim Türkiye'de nasıl staj yaptığımı söyleyeceğim. İlk defa ben Mayıs'ın 17'sinde buraya, Türkiye'ye geldim, Kemer'e geldim. Kemer'de benim otelim NG Fazelis Bey 5 yıldızlı oldu. Ya da ilk defa ben önce insan kaynaklarına geldim. İnsan kaynaklarında onlar benim işe girmek kağıtlarımı ve diğerlerini yaptırdı ve beni lojmana gönderdi. Lojmanda ben güvenliğine geldim. Güvenlikte kendi odam almaya konuştum da ve beni 4102 odasına attılar. 4102 odasında bizde 6 Kazak oldu. Benim yanımda, yani benim yanımdakiler hepsi Kazak oldu. O yüzden benim onlarla tanışmak ve konuşmak kolay oldu. Yani ana dilimiz bir. Bir de ondan sonra 3 gün bende işim yoktu. Yani ben işim daha başlamadı. O yüzden ben izinli oldum ve lojmandaki ve oteldeki insanlarla tanışmaya çalıştım ve onlarla buradaki işler nasıl geçiyor ve durum nasıl, onu bilmeye çalıştım. Ondan sonra Mayıs'ın 20'sinde ben kendi işimde başladım. Benim işim ana restoranda başladı. Yani orada ben sabah shiftine geldim. Sabah shifti o 8, sabah 8'den akşam 4'e kadar oluyor. Ya da arada mesai olabilir. Mesailer saat 6'dan gece 9'a kadar oluyor. Saat 8'de geldiğimde benim ana restorandaki şeflerle tanıştım ve onlar bana görev yerini verdi. O da benim en birinci misafirlere servisimi yaptım. Servisimi yaptıktan sonra ben öğlen yemeğine nasıl geçerim, onu sorguladım. Ve ondan sonra bizim Unique Cafe, yani yemekhaneye gittim. Oradaki yemekler ana restorandaki gibi çok güzel değil ama arada güzel yemekleri de koyuyorlar. Bir de bir ay sonra ana restoranda bir ay çalışıp beni Başka da restoranlara, yani alakart restoranlara ve de başka yerlere garsonluk yapmaya göndere başladı. Önce ben hep restoran, alakart restoranlarda garson gibi yardıma gittim. Yani onlar BB restoran, Burger and Beer, Chef's Steak ve 24'te 7 çalışan Nautilus restoranı. Ondan sonra beni Cabana'ya gönderdi. Cabana o sahilde böyle bir kapalı yataklar var ve masası var ve mini bar var. VIP servis yerine gönderdiler. Orada ben Ali Kadir gibi Türk garsonla tanıştım ve onunla sene sonuna kadar çalışma ettiğimi o söyledi bana. Ve de Cabana'daki birinci, ikinci günlerimde o bana VIP servis nasıl yapılıyor ve de hangi yemekte nereden alabilirimizi de söyledi. Ondan sonra ben içecekler, misafirler için içecekleri de her yerden alabilirdim. Çünkü VIP servis ve VIP misafirler için onların istediğini biz yapabiliriz. Ve de onlar yemek, öğlen yemeğini isterse onu biz BB, yani Burger and Beer restoranından aldık, alıyoruz. Ve de ama oradaki yemeklerden misafirin istediği yemek yoksa Snack restoranına gidiyoruz. Snack restoranda onların istediği, yani hepsi var. Orada karides var, lahmacun, gözleme ve steak gibi yemekler var. Onları da oradan alıyoruz. Ama orası çok uzak. Ben oradan yemek götürmeye yoruluyorum. Orası bizim kabanadan Snack restorana kadar 2 kilometre yer var. Ve de her gün, ondan sonra her gün ben sabah gelip mini barlar doldurmaya çalıştım. Mini barları doldurmak için biz Infinity, yani havuz yanındaki bardan deep freeze deposundan her içecekleri sahilde alıp onları dolduracağız. Yani onun içine 0.3 suları, premium suları ve kola, Fanta gibi içecekler. Ondan sonra ana restoran deposundan peçete, çatal, bıçak gibi malzemeler aldık.
Ondan sonra ben her gün öyle öyle devam ettim. Ama benim haftada bir izin günüm oldu. Normalde o cumartesiydi ama ondan sonra beni cuma değiştirdi. Ben izin günlerimde geçen senede gibi çok gezmedim. Ama arada ben Antalya alışveriş merkezlerine ve oradaki activity yerlerine gittim. Orada Antalya'da benim en çok gittiğim alışveriş merkezim o Mark Antalya. Mark Antalya'da ben Polo gibi marketlerden kendime eşyalar ve gerekli malzemelerimi de satın aldım. Ve de ondan sonra bizim otel bize her ayda bir böyle yani activity yapıyor. O activity bizim lojmanda bedava ve ücretsiz yemekler ve içecekler, normal içecekler ve alkollü içecekler. Ama ben alkol kullanmıyorum. O yüzden bana o kadar fayda olmadı onlardan. Ve o aktivitede bizim için dance yapılıyor ve şovlar yapıyor. O şovlarda onlar dünyanın her yerinden animasyon ekibini çağırıyorlar. Onlar bizim mutluluğumuzu göstermek için hepsini yapıyor. Ve de her ayın 7'sinde otel bize maaş atıyor. Benim en çok aldığım maaş Haziran ayında oldu. O Haziran ayında ben bütün ay boyu mesailer yaptım. Yani her gün 13-14 saat çalıştım. Ondan sonra bana Temmuz ayının 7'sinde Haziran ayı için bana 21 bin Türk lirasın maaş gibi attılar. Ve de bizim maaş aldığımız zaman da bizim orada primler var. Primde bize dil sınavından alınık primler veriyor ve devamlılık veriyor. Yani her ayın içinde sen hiçbir sıkıntısız ve de alınlık izinsiz çalışsan sana prim veriliyor. Devam Dil sınavı o, sen kendine uygun bir dili seçiyorsun ve ondan sınav geçiyorsun. O sınava göre sana primler veriyor. Ben de iki dil sınavı geçtim. O Türk dili ve İngiliz dili. Onlardan toplam 4000 TL alıyorum. Böyle ben Türkiye'de bütün sene çalıştım ve bir hafta sonra ben gidiyorum. Hepinize teşekkürler.